Birinci soruya baktığımızda Köktürk hükümdarı Bilge Kağan'ın Türk milleti için gece uyumadım, gündüz oturmadım, aç milleti doyurdum, çıplakları giydirdim. Tanrı irade ettiği için tahta oturdum ve dört yanındaki milletleri nizama soktum sözleri dikkate alınarak Orta Asya'daki ilk Türk devletleriyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Sosyal devlet anlayışına sahip olduklarına ulaşılabilir. Sosyal sınıf farklılığının yaygın olduğuna bu şıkka ulaşılamaz diyoruz. İkinci soruya baktığımızda ise İslam tarihinde başkentler zaman zaman değişmiştir. Hazreti Ali Muaviye arasında mücadeleler yapılırken başkent Medine'den Küfe'ye, Hazreti Ali'nin şehit edilmesinden sonra Emeviler döneminde başlamasıyla Şam'a, Emevi Devleti'nin yıkılması ve yerine Abbasi Devleti'nin kurulmasıyla Bağdat'a taşındı. Bu durumun nedeni olarak aşağıdakilerden hangisi gösterilebilir? İslamiyet'in hızla yayılması gösterilemez, fetihlerle sınırların genişlemesi gösterilemez, yeni siyasi gelişmelerin yaşanması gösterilebilir. O yüzden ikinci sorumuzun cevabı C şıkkı olacak. Üçüncü soruya baktığımızda yukarıdaki tabloda Türkiye Cumhuriyeti'nin 1925 ile 1900 yılları arasında dış ticaret hacmi gösterilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi söylenilebilir? Dış ticaret hacmi sürekli olarak artmıştır. Baktığımızda arkadaşlar 25'ten itibaren sürekli olarak artmamıştır. Düşüş var. Ekonomik kalkınma planları başarılı olmuştur. Bu tabloya göre yorum yapılamaz. Yani söylenemez. Sanayi mamullerinin ithalatına önem verilmiştir. Aynı şekilde bu tabloda bunu göremiyoruz. 25-30 yıllar arasında ithalat ihracat dengesi sağlanılmıştır. Bakalım arkadaşlar, denge buralarda sağlanılmamıştır diyoruz. Dış ticaret açığı zamanla kapanmıştır. Baktığımızda arkadaşlar bu şekilde tabloda görebiliyoruz. O yüzden sorumuzun cevabı E şıkkı olacaktır. Dördüncü soruya baktığımızda Türkiye Selçukluları Devleti'nin en ilgi çekici kuruluşlarından biri Ahilik Teşkilatı'dır. Ahilik Ocağı esnafın kendi arasında kurduğu çok amaçlı bir teşkilattı. Bu ocağa katılan kimsenin kapısının konuklara, kimsesizlerin kapısını konuklara, kesesini ihtiyacı olanlara, sofrasını bütün açlara açması beklenilirdi. Bu nedenle ahilik bir meslek ocağı olmasının yanında belki daha çok kültür, inanç, yiğitlik ve ahlak yuvası özelliklerini taşımaktaydı. Bu metinde ahilik teşkilatının özellikle hangi yönü vurgulanmıştır? Hemen bakalım. Askeri yönü değil, hukuki de değil, siyasi de değil, dini değil. B şıkkındaki sosyal yönü vurgulanmıştır diyoruz. Beşinci sorumuza baktığımızda Tanzimat Fermanı Osmanlı Devleti'nin kurumlarında ve yönetim anlayışında Avrupalı devletlerden geri kaldığının anlaşılması üzerine oluşturulan programlı bir yenilik ve kültür harekatıdır. Bu metne göre Tanzimat Fermanı için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Devletin çağdaşlaşması amaçlanmıştır, söylenilebilir. Tanzimat bir batılaşma harekatıdır, geçiyor zaten.
Devletin geri kalma nedenlerine çare olarak ortaya çıkmıştır. Doğru. Ekonomik kurumlarda değişiklik yapılmasını esas almıştır. Hayır, yönetimle ilgili olduğu için sorumuzun cevabı D şıkkı olacaktır.
19. deneme 6. soru. Aşağıdakilerden hangisi fiziki coğrafyanın inceleme alanlarından biridir? Yeraltı sularının özellikleri ve dağılışı. Olabilir mi yeraltı suyu? Hidrografya olabilir. Meskenlerde kullanılan malzeme dedi, zaten beşeri coğrafya gitti. Enerji kaynakları enerji coğrafyası, beşeri coğrafya. Siyasi olaylar siyasi coğrafya, beşeri coğrafya. Dünyanın 7 harikasının belirlenmesi yine beşeri coğrafya. Ama yeraltı sularının dağılışı hidrografya, haliyle de fiziki coğrafyanın alt dalıdır. 7. soru. Aşağıda bir ülkeye ait nüfus piramidi verilmiştir. Grafiğin ait olduğu ülkeyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Doğum ve ölüm oranları yüksektir. Oo, doğumlara bak. Ölümler de yüksek. Nereden anlıyorum? Yaşlılar az ve hemen doğduktan sonra ölüyorlar. Bakın. İçe çökük üçgen. Uganda, Tanzanya, Kamerun, Nijer gibi ülkelerde bu tipte nüfus piramitleri görünür. Doğru. Gelişmiş ülkelere ait değil, geri kalmış ülkelere aittir. Beklenen yaşam süresi kısadır. Sağlık hizmetleri yeterince gelişmemiştir. Bunlar da doğru. Ama gelişmiş ülkelere değil, en geri kalmış ülkelere ait nüfus piramididir. Yukarıda verilen bölgelerden hangileri işlevsel bölge sınıflandırması içerisinde yer alır? İşlevsel. Kültürel bölge, şekilsel bölge. Toprak bölgeleri şekilsel ama planlamayla yönetsel bölgeler işlevsel bölgelere örnektir arkadaşlar. 9. Aşağıdaki haritada bir bitki örtüsünün Türkiye'deki dağılışı gösterilmiştir. Bu alanda görülen bitki örtüsü ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Kuraklığa dayanıklı ve ışık isteği fazla olan kızılçam ormanları geniş yer kaplar. Evet, Akdeniz iklim bölgesi. Makilerin insanlar tarafından tahrip edilmesiyle antropojen bozkırlar ortaya çıkar. Hayır, makiler tahrip edildiğinde garikler, firganalar ortaya çıkar. Cevap B. Ağaçların yaprakları kalın, sert, cilalı ve parlaktır. Makilerin böyledir. Defne, keçi boynuzu, lavanta, zakkum, mersin, kocayemiş ve tesbih gibi bitkiler makilere örnektir. Bu da doğru. Makiler her mevsim yeşil kalan, yapraklı ve bodur ağaçlardan oluşur. O zaman cevabımız B seçeneği oldu arkadaşlar. 10. Kara veba, Orta Çağ'da Avrupa'yı kasıp kavuran ve milyonlarca insanın ölümüne neden olan büyük bir salgın hastalıktır. Bu bulaşıcı hastalık çoğunlukla sıçan pireleri aracılığıyla bulaşmış ve kıtanın büyük bir bölümünde nüfusun 1/3'üne kadar azalmasına yol açmıştır. Paragrafta verilen afet oluştuğu ortama göre aşağıdaki afet türlerinden hangisine örnektir? Arkadaşlar salgın hastalık neye giriyordu? Biyolojik afete giriyordu. Jeolojik değil, sosyal değil, teknolojik değil, klimatik değil. O zaman cevabımız B seçeneği.
Sevgili arkadaşlarım merhabalar. Adım Efe Rıdvan Koçyiğit. Sizlerle bugün birlikte Sosyal Bilimler Branş Denemelerinin 19.sunu çözeceğiz. Felsefe sorularıyla başlıyoruz. 11. sorumuz, parçada felsefi düşüncenin hangi özelliğinin vurgulandığı soruluyor. Var olan her şey değişir, değişmeyen tek şey değişimin kendisidir diyen Heraklit, değişime ilişkin bu görüşünü evrenin ana maddesinin ateş olduğu görüşüyle tamamlamıştır.
Çünkü ateş diğer ögelerden farklı olarak önüne gelen her şeyi değiştirme özelliğine sahiptir. Heraklit bu görüşleri savunduktan sonra varlıktaki değişim bir yanılgıdan ibarettir deseydi kendisi ile çelişkiye düşmüş olurdu. Sorgulayıcı olma bir şeyi irdelemek demektir. Bu vurgulanmıyor. Rasyonel olma akılsal olma demektir. Bu vurgulanmıyor. Evrensel olma felsefi düşüncenin bütün insanlık için olmasıdır. Yine vurgu bu yönde değil. Hayret etme şaşırma demektir. Parçada vurgulanmıyor. Şimdi Heraklit ya da Heraklitos evrende değişimi savunuyor. Bunu savunduktan sonra değişim bir yanılgıdır, değişim yoktur deseydi çelişki olurdu. İşte felsefi bir düşüncede zıtlıkların, çelişkilerin olmaması onu tutarlı yapar değerli arkadaşlarım. Cevabımız C olur. 12. sorumuz, bu parçaya göre estetik nesne ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılır? Sanatçının eser ortaya koyarken bir amacı vardır. Ama eserini değerlendirenler bu yönünü dikkate almazlar. Mimar Sinan, Selimiye Camii'ni tasarlarken içinde ibadet yapılacak bir mabet inşa etmek istiyor olabilir. Ama eserin niteliğini bu amaçtan daha çok o eseri seyreden kişinin estetik anlayışı etkiler. A'da sanatçının estetik nesne yapma amacı önemlidir. Halbuki burada eseri seyreden kişinin anlayışının önemli olduğu vurgulanıyor. Sanat eserinin estetik sağladığı fayda oranında değerli olduğu vurgulanmamış. Estetik nesne öznel yargılardan bağımsız olarak değerlendirilmelidir. Halbuki onu değerlendiren insan olduğu için, bizler olduğumuz için bizlerin de öznel yargıları önemlidir. Sanatçının eserini yaparken değer yargılarından, inanışlarından, hayata bakışından, algılarından bağımsız olması, uzak olması ise söz konusu değildir. Arkadaşlarım, son cümlemize tekrar odaklanırsak eğer, sanat eseri seyreden kişinin estetik anlayışından etkilenir diyor. Yani estetik nesneyi belirleyen, değerlendiren kişilerin estetik anlayışıdır. Cevabımız C olur. 13. sorumuz, bu parçada Thrasymachos aşağıdaki düşüncelerden hangisini savunmaktadır? Bazı sofist düşünürler, insan doğasının her yerde aynı olduğunu, bu yüzden her insanın eşit olduğunu düşünmüşlerdir. Buna karşı olarak başka bir sofist olan Thrasymachos, doğaya bakıldığında işin hiç de bu şekilde olmadığının, kimilerinin doğaları gereği daha güçlü ve daha zeki olduklarının, güçlü hayvanların zayıfları yediğinin, daha akıllı insanların daha aptal ve az kurnaz olanlara hükmettiğinin görüleceğini ifade etmiş ve buradan hareketle güçlü olanın zayıf olanın efendisi olmasının doğal ve adil olan olduğu sonucuna varmıştır. Yani herkesin eşit olduğu fikrine katılmıyor. İdeal düzen insanların bilgili olmasına bağlıdır demiyor bu sözlerle Thrasymachos.
Bireylerin mutluluğu için devlet güçlü olmalıdır demiyor. İdeal düzenin insanlar arasındaki eşitliğe dayalı olmasını eleştiriyor. Çünkü bakın eşitlik yok ona göre. İyi bir toplumsal düzen çoğulculuk ile sağlanır, demokrasiyle sağlanır da demiyor. Arkadaşlar güçlü olan zayıf olanın efendisi oluyor. Bu doğal bir şeydir diyor Thrasymachos. Yani adalet güçlünün çıkarından başka bir şey değildir düşüncesini savunuyor. Çünkü güçlü güçsüz üzerinde egemenlik kuruyor ona göre. Cevap C oluyor. 14. sorumuz, bu parçaya göre Sartre'ın varoluşçuluğunun temelinde hangisi bulunmaktadır? Jean-Paul Sartre varoluş özden önce gelir yargısıyla felsefi görüşlerinin temeli olan bir savı yani iddiayı dile getirir. Bu yargı insanın önceden belirlenmiş bir özde dünyada bulunmadığını, seçimleriyle özünü ve asıl olarak kendini oluşturduğunu söyler. İnsanın hayat karşısındaki özünü oluşturma gücü seçim yapmasından kaynaklıdır. İnsanın seçim yapabilmesi doğuştan değil bilinci sayesinde vardır. Koşulsuz buyrukları, toplumsal faydayı, sezgi ve olguları burada temel almıyor, özgürlüğü temel alıyor. Çünkü diyor ki Sartre, insan belirlenmemiş bir varlıktır, kısıtlanamaz. İnsan önce var olur, sonra seçimleriyle kendi özünü kendi belirler. Bu da özgürlükle mümkündür. Cevabımız D olur. 15. soruya geldik arkadaşlarım. Parçaya göre iyi ile ilgili hangi yargıya ulaşılabilir? Birine yalan söylemek kötü bir davranıştır ancak savaş esiri düşüp düşmana mühimmatın yeri hakkında yalan söylemek iyidir. Hatta bunun için kahraman bile ilan edebilirsiniz. Birine onu arayacağımız sözünü verip o sözü tutmamak kötüdür. Ama birine kötü bir işte yardım edeceğimize söz versek ve o sözü yerine getirmesek bu iyi bir davranıştır. Arkadaşlarımıza karşı dürüst olmak iyi bir davranıştır. Fakat ölüm döşeğinde olan birine doktor yakında öleceğini söylüyor diyerek dürüst olmak kötüdür. Hastayı ölmeden öldürmektir. Şimdi evrensel iyilik taşımıyor, evrensel bir nitelik taşımıyor. Eğer öyle olsaydı iyi, herkes için aynı şekilde iyi olmalıydı. Durumdan duruma değişkenlik gösteriyor. Nesnel ve değişmeyen bir kavram değil. Örneğin arkadaşlar, birine kötü bir işte yardım ediyoruz, söz veriyoruz yardım edeceğimizle alakalı ve o sözü yerine getirmezsek aslında iyilik yapmış oluyoruz. Çünkü kötülüğe bulaşmıyoruz. Arkadaşlarımıza karşı dürüst olmak iyi bir davranıştır fakat ölüm döşeğinde olan birine doktor yakında öleceğini söylüyor diyerek dürüst olmak kötüdür. Çünkü hastanın psikolojisini olumsuz etkileyebilir. Yani nesnel değildir. Kişiye fayda sağlıyorsa doğru değildir. Geçmişteki anlamıyla bugünkü anlamı aynı değildir. Burada geçmişteki anlamla günümüz anlamı arasında bir karşılaştırma da yapılmıyor. Arkadaşlar burada durumlara göre farklılık gösterdiğini az önce de örneklerimizde söyledik. Mesela Esir düşüyoruz. Düşmana mühimmatın yeri hakkında yalan söylüyoruz. Kendi menfaatlerimiz, ülkemizin menfaatleri için yalan söylesek bile bu iyi olarak kabul edilebilir. Dolayısıyla da iyi durumlara göre farklılık gösterebilir. Cevap B olur. Din kültürü soruları 16. sorumuz, buna göre hangisi Allah'ın sevgisini kazanmak için yapılan her iş ibadettir sözüne örnek olarak verilemez? Şimdi dürüst çalışmak, doğru sözlü olmak, okumak, öğrenmek ve başkalarına faydalı olmak, anne babaya saygılı olmak, ihtiyacı olanlara yardım etmek hem Allah'ın emridir, hem ibadettir, hem de bunlar Allah rızası için, onun sevgisine ulaşmak için yapılan iyiliklerdir. Ama toplum içerisinde beğenilip kabul görmek zaten ibadetle çelişen bir durumdur. Çünkü bir insan, bizler ibadetlerimizi toplumda saygın bir konuma gelelim, toplumumuzun beğensin diye yapmıyoruz. Allah rızasına uygun bir şekilde olduğu için yapıyoruz ve amaç Allah'ın rızasına ulaşmaktır. Bu yüzden de cevabımız D olur. Arkadaşlarım 17. sorumuz ayetlerdeki ortak yargı soruluyor, vurgulanan. Şüphesiz biz ona doğru yolu gösterdik. Artık o isterse şükreden olur, isterse nankör. Eğer Allah isteseydi hepinizi elbette ki bir tek inanç topluluğu yapardı. Ama o dilediğinin yoldan çıkmasına imkan verir, dilediğini de doğru yola iletir. Yapmakta olduklarınızdan dolayı kesinlikle sorgulanacaksınız. Şimdi ayetlerde bakın insanın irade sahibi olduğu vurgulanmış. Rabbimiz buyuruyor ki biz size doğru yolu gösterdik. İster inanın, ister inanmayın. İster şükredin, ister nankör olun. Burada da sorgulanacaksınız buyruluyor. Allah'ın peygamberler gönderip bizlere iyi ve kötüyü açıklamasına değinilmiyor. İnsanın doğası, fıtratı gereği inanmak istediğinden, insanın çalışması gerektiğinden veya insana düşünme kabiliyeti verildiğinden de bahsedilmiyor vurgu anlamında. Şüphesiz sorgulanacaksınız denmesi insanın yaptıklarından sorumlu bir varlık olduğunu bizlere gösterir. Zaten bu yüzden özgür irademiz var. Yani şükredebiliriz, nankörlük de yapabiliriz. Bu tamamen bizim tercihimiz. Bu yüzden de yaptıklarımızdan sorumluyuz. Cevabımız bu yüzden değerli arkadaşlarım E seçeneği olacaktır. 18. sorumuz arkadaşlarım, ayette verilmek istenen mesaj soruluyor. Bu ayette insanların ve cinlerin ortak yaratılış amacına değinilmiş. Rabbimiz buyuruyor ki ben cinleri ve insanları başka şeyleri değil, sırf bana kulluk etsinler diye yarattım. Allah'ın insanları kulluk seviyelerine göre değerlendirmesi, Allah'ın buyruk ve yasaklarına uymayanların cezalandırılması, şuurlu veya şuursuz varlıkların Allah'a kulluk etmelerinde bir fark olmaması veya yargılama gününün gerçek olmasına değinilmiyor. İnsanların ve cinlerin yaratılış amacının sadece Allah'a kulluk etmek, ibadet etmek olduğu vurgulanmış. Cevabımız A seçeneği olur. Gelelim 19. soruya. Bu ayetlerle yargılardan hangisi çelişmektedir? Güneş kendisine ait yerleşik bir düzene göre akıp gider. Bu çok güçlü ve her şeyi bilen Allah'ın takdiridir. Göğü o yükseltti, denge ve ölçüyü o koydu ki dengeden sapmayasınız. Şüphesiz biz her şeyi bir ölçüye göre yarattık. Bakın her üç ayette de arkadaşlar evrende kusursuz bir uyumun, mükemmel bir yaratılışın olduğu vurgulanmış. Kusursuz bir denge olduğundan bahsediliyor. Kainattaki her şeyin belli yasalar, Allah'ın yasaları, kanunları çerçevesince geliştiğinden bahsediliyor. Kainatta var olan düzeni insanın aklıyla keşfetmesi yine arkadaşlar burada çelişen bir ifade değil. Allah'ın gücünün, kudretin, ilminin sınırsız olduğundan da bahsediliyor. Bakın çok güçlü, her şeyi bilen Allah'ın takdiridir buyuruluyor. C seçeneğinde diyor ki insan davranışlarının evrene etki etmesi düşünülemez. Bununla çelişir. Çünkü Rabbimiz sakın dengeyi bozmayın diyor. Demek ki insanın evreni kötüye kullanabilme imkanı var. C seçeneğinde ise etkisi yoktur deniyor. Bu yüzden bir çelişki söz konusu. Cevap C olur. 20. soruya geldik. Bu ayetlerde vurgulanan kavram soruluyor. Arkadaşlarım, tevekkül kavramı elimizden gelenin en iyisini yapıp Allah'a sığınmak, güvenmek demektir. İhlas, ibadetlerde içten olmak, samimi olmaktır. İrade, akılla uyumludur. İyi ile kötüyü birbirinden ayırt edebilme ve seçimde bulunabilme yeteneğidir. Takva haramdan sakınmaktır. Bakın her şeyi bir ölçüye göre yarattık buyuruyor Rabbimiz. Allah her şeyi bilir deniyor ve hiç kimse Allah'ın yazılıp bir süreye bağlanmış izni olmadan ölmez buyurulmuş. Tüm bunlar Allah'ın evrendeki her şeyi, olmuş veya olacak her şeyi önceden bilip takdir etmesi anlamına gelen kader kapsamına girer. Yanıtımız C olur. Arkadaşlarım 21. felsefe sorusu, bu parçada hangisi dile getirilmektedir? Bir bezelye kabuğunda 5 bezelye tanesinin bulunması, 4 ya da 6 bezelyenin bulunmaması, bir köpeğin kuyruğunun 15 santimetre uzunluğunda olması ve biraz daha uzun ya da kısa olmaması insanı düşünmeye sevk eder. Aynı biçimde bu yıl bir arının belirli bir yonca çiçeğini tozlaması ve başkasını tozlamaması, bu işin kesinlikle belirli bir arı tarafından belirli bir zamanda yapılması sarsılmaz bir zorunluluğun meydana getirdiği olgulardır. Burada determinizmden bahsediliyor. Yani evrende nedensellik ilişkisine değinilmiş. Varlığı akılla açıklamanın olanaksız olduğuna, varlığın bilinçten bağımsız olarak var olduğuna, hiçbir şeyin olmadığına, varlığın madde olduğuna değinilmiyor. Arkadaşlar bakın her şey planlıca neden sonuç ilişkisiyle meydana geliyor ve bir zorunluluk vardır deniyor. Dolayısıyla evrende determinist bir yapı bulunmaktadır. Çünkü determinizm belirlenmişlik, nedenselliktir.
Cevabımız E olur. 22. sorumuz hangisi din felsefesinin konusu değildir? Arkadaşlar, din felsefesi din üzerine sorgulamalarda bulunur. Evrenin yaratılışı, dinin tanımı, Tanrı'nın varlığı veya yokluğu, Tanrı evren arasındaki ilişki din felsefesinin konusuna girer. En ideal inanç sisteminin hangisi olduğu din felsefesinin konusuna girmez. Çünkü din felsefesi bütün dinlere eşit şekilde yaklaşır, objektiftir. Yani şu din daha iyidir, bu din daha iyi değildir tarzında bir sorgulamada bulunmaz. Bu yüzden de B seçeneğindeki ifade din felsefesiyle ilişkilendirilemez ve cevabımız olur. 23. sorumuz, parçada erdemlilikle ilgili hangisine değinilmiştir? İnternette dikkatimi çeken bir haber şöyleydi. Ülkemizde binlerce çalışanın hakkını aramak için yetkililerle masaya oturma yetkisi bulunan bir sendika başkanı, kendisinden hakkını isteyen bir yapımcıyı makamında adamlarıyla döverek hastanelik etmiştir. Oysa hak arayan bir insan olarak başkan sadece düşüncelerinde değil, davranışlarında da gereğini olması gereken biçimde ortaya koymalıydı. Yani burada bu kişi tutarsız. Çünkü söyledikleriyle yaptıkları arasında bir uyumsuzluk var. Erdemlilik parçaya göre bilgiye dayanması, özgür iradeye dayanması, mutluluk vermesi ve toplumsal fayda sağlaması ile ilişkilendirilmiyor. Davranışlarında da gereğini yerine getirmek, düşünce ve eylem arasında bir bütünlük olması demektir. Yani söylediğimizi uygulamaktır. Cevabımız D olur. Değerli arkadaşlarım, 24. sorumuz hangisi 2-15. yüzyıl felsefesiyle ilgili doğru bir yargıdır? Augustinus felsefe Tanrı'yı bilmektir ve gerçek Hristiyan felsefe ile gerçek dini özdeştir diyor. Thomas Aquinas felsefe Tanrı'nın kanıtlanmasıdır. Anselmus da felsefe inanılanı anlamaya çalışmaktır diyor. Bakın her üç yorumda da felsefenin dine hizmet ettiğini görüyoruz. Felsefi bilgiye karşı olan bir felsefedir, buna ulaşamayız. Felsefi bilgiyi dini bilgiden üstün tutmuyor bu filozoflar. Tam tersine dini bilgiyi felsefeden üstün tutuyorlar. Dinle felsefeyi özdeş kabul eden burada sadece Augustinus'tur arkadaşlar. İnanç eleştiriye açık hale gelmiştir. Hayır, açık hale gelmiyor. Hristiyan filozofları böyle yapmıyor. Felsefe Tanrı'yı kanıtlıyor, felsefe Tanrı'yı biliyor, felsefe inanılanı anlamaya çalışıyor. Yani dinin temellendirilmesinde kullanılmıştır. Çünkü Hristiyan felsefesinde amaç dindir, hakikattir. Felsefe bu amaca hizmet eden bir araçtır. Bu yüzden de cevabımız B olur. Değerli öğrenci arkadaşlarım, 25. sorumuz bu görüş 18-19. yüzyıl filozoflarından hangisine aittir? Locke bilgi anlayışında deneyciliği savunur. Kant akıl ve deneyin uzlaşımını savunur.
Comte, bilginin olgularla ortaya çıktığını söyler somut dünyada. Bentham ise toplumsal faydacılık anlayışına sahiptir. Akla uygun olan gerçek, gerçek olan akla uygundur diyen diyalektik idealizmi yani düşünceciliği de savunan Hegel'dir Alman filozof. Yanıtımız D olur.